Merhaba değerli dostlar. Umarım hepinizin sağlığı, huzuru ve keyfi yerindedir. Bugün sizlerle böyle yumuşacık, puf puf bir patatesli açma hazırlayacağız. Şöyle bir paket yaş mayamı kabıma koydum, yoğurma kabıma. Üzerine de şöyle bir su bardağı ılık su koyuyorum. Bir su bardağı da ılık süt ekliyorum. Şöyle bir yemek kaşığı şeker ilave ediyorum. Bir tatlı kaşığı tuz ilave ediyorum. Şöyle bir yumurta akı ilave ediyorum. Şöyle sarısını da üzeri için ayırdım. Şöyle yarım su bardağı da sıvı yağ ilave ediyorum. Hemen şöyle ilkin bir mayamı diğer malzemelerle şöyle bir iyice eritiyorum. Yaklaşık bir kilo da un ekleyeceğim arkadaşlar. Videoyu izledikten sonra beğeni bırakmayı ve abone değilseniz abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Hemen şöyle mayamı da güzelce erittim. Hemen unumu azar azar ekliyorum. Yaklaşık bir kiloya yakın un ekleyeceğim. Oldukça pratik. Tek tek yapmaya gerek kalmadan çok kolay bir şekilde hemen şöyle iki tepsi güzel patatesli açmalar hazırlayacağız. Unumu azar azar ekliyorum. Hamur yoğururken e, poğaça olsun, kurabiye olsun, hangi hamur olursa arkadaşlar, kek hamuru da olur. Ununuzu azar azar eklerseniz çok daha verimli sonuçlar alabilirsiniz. Hamurumu yoğurdum. Şimdi üzerini örtüp güzelce mayalanması için bir, bir saat bekleyeceğim arkadaşlar. Şöyle altı adet orta boy patatesi haşladım. Dumanı da üzerinde hemen şöyle çatalla eziyorum. Sıcakken altı adet orta boy patatesi haşladım. Hemen şöyle eziyorum. Açmamızın iç malzemesini hazırlıyoruz. Evet, patatesimi iyice ezdim. Şöyle bir tatlı kaşığı kadar tuz ilave ediyorum. Şöyle bir çay kaşığı kadar pul biber. Yine şöyle bir çay kaşığı kadar karabiber ilave ediyorum. Şöyle yarım çay bardağı da sıvı yağ ilave edeceğim. Hemen şöyle iç malzememi karıştırıyorum. Baharatlarıyla, yağıyla birlikte.
Hemen şöyle yarım demet de maydanoz doğramıştım. Onu da ekliyorum. O maydanozla beraber de biraz karıştırıyorum şöyle. Gördüğünüz gibi hamurum harika bir şekilde mayalandı arkadaşlar. Şimdi hemen açmalarımızı yapmaya başlayacağız. Hemen şöyle bir hamurumun havasını alıyorum. Gerçekten muhteşem olmuş. Hemen şöyle bir bezesini tahtamın üzerine aldım. Bezemin altına şöyle biraz hafif un serptim yapışmaması için. Hemen şöyle bezemi açıyorum. Evet, bu şekilde açtıktan sonra hemen şöyle patatesli harcımı şöyle her yerine gelecek şekilde şöyle döküyorum. İnanılmaz kolay. Tek tek açmalarla uğraşmayacaksınız. Görüntüsü de şahane olacak. Çok bereketli bir açma arkadaşlar. Gerçekten bayağı bir açma çıkıyor. Bu şekilde doldurduktan sonra hemen şöyle katlamaya başlıyorum. Evet, bu şekilde katladım. Hemen şöyle iki parmak kalınlığında şöyle dilimleri ayıracağım. Şu şekilde. Evet, hepsini bu şekilde kesip diğer bezelerimi de bu şekilde yapıp kesip yağlı kağıt sermiş olduğum tepsime dizeceğim. Gerçekten görüntüleri de şahane oluyor. Piştikten sonra çok daha muhteşem görünüyor. Evet arkadaşlar, şöyle iki tepsi açmam, patatesli açmam hazır. Hemen şöyle kenarlarına ve üzerlerine yumurta sarısı sürüyorum.
Daha sonra da yüz seksen derecede önceden ısıttığım fırında güzelce şöyle kızarana kadar pişireceğim. Ama ondan önce şöyle bir on beş dakika tepsi mayası bekleteceğim. Yaklaşık bir on beş dakika tepsi mayası alması için bekleteceğim. Yumurta sarılarını sürdükten sonra gerçekten tavsiye edeceğim muhteşem bir tarif. İnanılmaz kolay, tek tek yapmanıza gerek kalmadan şöyle iki tepsi dolusu açmanız hazır oluyor. Çok da masrafsız, ekonomik bir tarif. Beni buraya kadar izlediyseniz ve kanala henüz abone değilseniz lütfen abone olarak destek olmayı unutmayın. Şöyle açmalarımın hepsine yumurta sarısı sürdüm. Şöyle hemen biraz susam serpiyorum. Biraz susam daha da lezzetlensin. Çok fazla serpmiyorum, böyle yeşili güzel gözüksün diye. Tamamen kapatmasın. Evet, şimdi on beş dakika tepsi mayası vereceğim. Daha sonra da ısınmış, önceden ısıttığım fırınımda güzelce kızarana kadar pişireceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şöyle açmalarım fırından çıktı. Gerçekten şahane oldular. Bir beş dakika soğumalarını bekleyeceğim. Daha sonra sizlere yumuşaklığını, kıvamını göstereceğim. Evet değerli dostlar, şöyle açmalarımı güzelce soğuttum. Şöyle hemen yumuşaklığını, güzelliğini de göstermek istiyorum sizlere. Şu şekilde inanılmaz lezzetli ve pratik bir açma tarifi. Umarım sizler de keyifle izlemişsinizdir ve tarifi beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklayarak destek olabilirsiniz. Abone değilseniz de kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bugünlük de benden bu kadar. Başka tariflerde, başka videolarda buluşmak üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.